Limitin epsilon delta tanımı örnek soru beş. Bu videomuzda limitin epsilon delta tanımı konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Limit x dörde giderken x kare artı x eksi on bir eşittir dokuz limitinin doğruluğunu limitin tanım kuralını kullanarak ispatlayınız. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda burada limitin tanım kuralı derken epsilon delta tanımı tabii ki kastediliyor. Birinci adım, öncelikle genel kural ifadeleri yazarak başlayacağız. Hedefimiz epsilon büyük sıfır için bir delta büyük sıfır bulacağız. Bunu da epsilon için yazdığımız ifadeden ilerleyip ilerleyip deltayı epsilonlu bularak gerçekleştireceğiz. Bunu bir baştan söyleyerek başlayalım. Buradaki öncelikle deltalı ifademizi yazalım. X eksi dört, x eksi dördün mutlak değeri sıfırdan büyük, epsilon delta'dan küçük olduğunda x kare artı x eksi on bir eksi dokuzun mutlak değeri epsilondan küçük olur. X kare artı x eksi on bir eksi dokuzun mutlak değeri küçük epsilon olur. Şimdi şunları bir düzgünce yazalım. Hedefimiz buradaki şu epsilonlu yazdığımız bölümden hareketle şunun aynısını bir şekilde elde edip buradaki deltayı epsilonlu olarak bulmak. O yüzden hedef ve gidişat noktamız burasıdır. Şunu bir düzenleyelim. X kare artı x eksi yirmi küçük epsilon oldu. İkinci adıma geçelim. Bu bölümleri bu şekilde yazdıktan sonra şu kısım üzerinden devam ediyoruz. Hedefimiz şunun aynısını elde etmek. X kare artı x eksi yirmi küçük epsilon. Burada bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak x x artı beşe eksi dört, x artı beş çarpı x eksi dört küçüktür epsilon şeklinde elde ettik. Şu bölüm aslında geldi. Fakat burada x artı beşli bir fazlalık bölümümüz var. İşte bütün problemimiz orada başlıyor. Bunu iki tane mutlak değere ayıralım. Mutlak değer x artı beş. Mutlak değer içindeki iki tane çarpma durumundaki ifadeyi iki ayrı mutlak değer olarak yazabiliriz.
Buraya kadar geldik. Buradaki x artı beşi götürüp x eksi dört küçüktür epsilon bölü mutlak değer x artı beş olarak yazacağız. Fakat şuna geldik neredeyse, delta epsilon bölü mutlak değer x artı beş oluyor. X'li bir şey istemiyoruz. İşte buradan sonra şimdiye kadar hiçbir yaptığımız örnekte böyle bir şeyle karşılaşmamıştık. Şununla biraz hareket yapınca şuradaki gelmiş oluyordu. Delta'yı epsilonlu türde bulduğumuz için epsilon büyük sıfır için bir deltayı bulmuş oluyorduk ve bu ispatı gerçekleştirdiğimiz anlamına geliyordu. Fakat burada bir sıkıntı var. İşte böyle bir durumla karşılaştığımızda şöyle bir gidişatımız olacak. Burada şu x artı beşi bir bilinmeyene indirgemeye çalışacağız. Şöyle düşünelim. X artı beş, şimdi mutlak değeri küçük bir k olsun. Bu da bizi şuraya k koyarsak mutlak değer x eksi dört çarpı k, şu tarafa k'yı yazacaktım, bu tarafa yazdım, çok önemli değil, epsilon. Buradan da mutlak değer x eksi dört küçüktür epsilon bölü k oldu. Tabii ki k burada pozitif bir sayı, bunun farkında olalım. Böyle bir tanımlama yaptım fakat bu k problemini de çözmemiz gerekiyor. Üçüncü adımda şu x artı beşin mutlak değerinin bir hangi değerden küçük olduğu ile ilgili, bu k ile ilgili bir, bir şeyler elde etmemiz gerekiyor. Şu x eksi dörtlü bölüm ile başlayacağız. X eksi dört küçüktür. Buraya istediğimiz sayıyı yazabiliriz. Pozitif sayı yazacağız. İstenilen pozitif sayı yazılabilir. Buradaki hedefimiz, yani burada istenilen pozitif sayı yazılıyorsa kendinizi yormayacak biri yazalım. X eksi dördün mutlak değeri küçüktür bir. Buradan bu mutlak değeri çözecek olursak eksi bir, x eksi dört o da küçük bir. Eksi dördü her iki tarafa atarsak x küçüktür beş, o da büyüktür üç. X için böyle bir aralık elde ettik ama bizim bilmemiz gereken x artı beş için ve onun için bir sayısal bir değer buraya yazabilmek. O yüzden bu ifadede x artı beşin mutlak değerini elde etmeye çalışacağız. Her tarafa beş ekleyelim.
sekiz, x artı beş, o da on oldu. Şimdi görüleceği üzere x artı beş ile ilgili bir değer elde etmeye doğru ilerliyoruz. Bunun x artı beş sekiz ile on arasında olduğuna göre x artı beşin mutlak değerinin ondan küçük olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki k değeri yerine bir şey elde etmiş oluyoruz işte. X artı beşin mutlak değeri ondan küçük. sekiz kısmı ile ilgilenmiyoruz. Onun küçük olduğu bir şey. X artı beşin kendisi ondan küçük bir şey. Yani biz buradaki k değerini on olarak alabiliyoruz. K'yı on alıyoruz. Ve o k eşittir on değerini buraya koyduğumuzda elde etmeye çalıştığımız sigmayı epsilonlu olarak bulmuş olacağız. Şu ifade, şuradaki k yerine on koyduğumuzda sigma'nın epsilon bölü ona eşit olduğu ile ilgili bir şey gelecek. Ama burada bir ufak önemli nokta daha var. Yani biz buradan x eksi dördün mutlak değerinin epsilon bölü k olduğunu elde ettik. Fakat biz çözüm yaparken bir şey daha söyledik. Biz burada x artı beşi sayısallaştırabilmek için yine bu x eksi dördü alıp birden küçük demiştik. Ve x eksi dört küçük bir. İşte bu da bizim yukarıdaki sigma için bir adayımızdır. Buraya ne söylerseniz sigma bu ve bu olur. Yalnız k yerine on yazacağım dedim. K yazmışım. Onu bir yazalım. on. Epsilon bölü on. Sigma için iki tane adayımız var. Epsilon bölü on ve sigma bir. Peki böyle bir durumda ne olacak? Sigma'nın olabildiğince küçük olmasının peşindeyiz. Bu nedenle burada söyleyeceğimiz şey sigma eşittir minimum, yani bu ikisinden hangisi daha küçükse bir epsilon bölü bunlardan hangisi daha küçükse bizim için odur sigma. Ve böylece ispatı tamamlamış oluyoruz. Yani bu şartları sağlayan bir sigma değeri bulduk. Eğer ki bunu doğrulamak istersek doğrulama adımlarını da gerçekleştirebiliriz. Sınavlarda bazı hocalar doğrulama isterler, bazıları istemezler. Ben şimdi doğrulama kısmını yapmayacağım. Doğrulama kısmı dediğim nedir onunla da konuşayım. Bu sigma değerlerini götürüp epsilon bölü on ve biri Şuraya getirip bununla işlemler yapıp şu duruma ulaşmak. O doğrulamadır. Yani bu olduğunda bu olabiliyor mu? Burada elde ettiğimiz şeyleri terse gerçekleştirmiş oluyoruz. Doğrulama, buradaki sigma yerine bir bir yaparak bunu elde etmeye çalışacağız. Bir de epsilon bölü on yazarak bunu elde etmeye çalışacağız. O da buradaki doğrulama kısmıdır ama ben girmeyeceğim. Bu şekilde bu ispatı burada noktalıyorum.